Günaydın, merhaba. Bugün 16 Şubat 2024 Cuma. Haftanın son günündeyiz yine. Şubat ayının da ortasına geçtik bayağı. Size ne anlatacağım? Şimdi YouTube'da şimdi biliyorsunuz bir sürü motosiklet üzerine bilgi veren, yorum yapan. Bunu yaparken de siyasi yapan şu ana kadar galiba herhalde bir tane gördüm. Ona da denk geldim. O yüzden anlatma gereği duyuyorum. Normalde bu tür şeylere bu kadar takmam. Ama adamın söylediklerindeki yanlışlıklar ve üstü üstlük bir de yani milletimizle dalga geçer gibi konuşması, dalga geçer gibi değil, dalga geçerek konuşması benim çok canımı sıktı. Şimdi ne takılıyorsun falan diyenler de olacaktır. Eyvallah. Ama hani bilmiyorum, savunma ihtiyacı duyduğum için anlattım. Olay şöyle. Motosiklet bariyerlerle ilgili konuşan bir tane video çekmiş bir tane motosikletçi var. Bilmiyorum motosikletçi mi dedim ona da. Onur Babacan. Şimdi bu bir video çekmiş. İşte motosiklet bariyerleri işte virajın dışında, içine gerek yok diye söylüyor. Ha, videoda diyor ki işte motosiklet bariyerlerini yapmışlar sağ olsunlar ama dıştakine gerek var, içtekine gerek yok. Yani bunu diyebilir. Bunda bir sorun yok. Ama lafı nereden nereye getirdiğini şimdi size göstereceğim. Diyor ki merkez kaç etkisiyle motosiklet dışa savrulur. İçeriye bariyere gerek yok. Daha merkez kaçın ne olduğunu bilmeyen bir milletiz. Uzay bizim neyimize diye söylüyor. Hani lafı nereden nereye bağlıyor siz anlayın. Sonra işte Cumhurbaşkanı'nın bir Alper Gezeravcı ile bir konuşmasındaki bir sahneden kesip görüntü koyuyor. Tabii millet de altta yardırıyor yani işte bunlar bizim başımızda bilmem ne. Merkez kaçı bilmiyorlar falan filan. <laughs> Şimdi merkez kaç diye bir kuvvet yok arkadaşlar. Merkezi kuvvet var. Eylemsizlik gereği oluşan bir kuvvet. Yani cisimlerin eylemsizlik prensibi gereğiyle oluşuyor.
Bu arada çok acayip sis var değil mi? Şimdi normalde bu tür şeylere çok takmam. Hani adam yanlış biliyordur. Buna inananlar da olabilir, gözü kapalı. Gerçekten sorun değil ama. Ya sen ne ezik bir adam mısın arkadaş? Uzay bize çok diyor. Sen kendini niye aşağılık görüyorsun ki yani? Sen kendini öyle olabilirsin de biz Türk milleti olarak öyle değiliz yani. 1000 seneye yakınlık bir geçmişi olan bir toprakları da yaşayan insanlarız ya. Sor bakayım yabancı tarihleri, o bayla bayla seyrettiğiniz, her söylediklerine inandığınız insanlıktan gerçekten aslında nasibini almamış olduğu halde hep insanlık konusunda bize ders veren batılı ülkelere bir sorun bakalım oradakilere. Osmanlı tarihi çıktığı zaman dünya tarihinde ne kalıyor? Neyse yani böyle zibidiler insanın canı sıkıyor. Ha, takılmayın dersiniz de abi yani. Bilmiyorum. Zalime bir söz vardı. Tam şimdi aklıma doğru düzgün gelmedi ama. Zalime merhamet eden mazlumun ahını alır diye bir şey mi vardı? Yani böyle zibidilere ses çıkarmazsak abi iyi olsun bize, ne diyeyim.